Ankara'da teknoloji fuarı kapılarını açtı. Hem son gelişmeleri savunma sanayine hem de başka neler var bakalım fuarda. Detayları Serkan Kılıç'tan alalım. Serkan.
Evet Gizem, Verimlilik ve Teknoloji Fuarı 3. defa Ankara'da kapılarını açtı ve savunma sanayi şirketleri adeta göz doldurdu. Gövde gösterisinde bulundu. Gerek özel gerekse kamu savunma sanayi şirketleri Havelsan, Aselsan, TUSAŞ gibi şirketler burada ürünlerini sergiliyor. Milli Muharip uçağın yanındayız, hemen yanındayız ve 2025'te göklere çıkması beklenen uçağımızın yanındayız ve burada bu uçağın birebir maketi sergiliyor ve sergileniyor. Ve bununla birlikte kameraman arkadaşım Bülent Kördemirci de sizlere gösteriyor. Milli Muharip uçakta kullanılacak ve şu anda mevcutta da kullanılan silah sistemleri ve bombalarda burada terör örgütü PKK'nın korkulu rüyası bombaları da görüyoruz. Son J silah sistemlerini görüyoruz ve F-35 savaş uçaklarına esasında kullanılacaktı. Kendi kendine yön kabiliyeti olan bir savaş sistemi, bir bomba sistemiydi ve Milli Muharip uçakta da kullanılacak. 2023'te ilk ateşlemesi yapılacak planlamalara göre ve sonrasında ise 2025'te Milli Muharip uçağın göklerde olması bekleniyor ve ilgide görüyor. İçeride de çok sayıda yerli silah sistemleri bulunuyor. Özellikle Aselsan'ın görüntüleme sistemleri ve bununla beraber MKE'nin sistemleri de bulunuyor. Roketsan'ın sistemleri bulunuyor. Milli Piyade Tüfeğimiz de yine burada sergileniyor. Tabi dediğimiz gibi en çok ilgi gören sistem de Milli Muharip uçağımız. Tabi sadece hava araçları yok. Kara araçları da burada. Aselsan'ın araçları, Aselsan'ın zırhlı personel taşıyıcıların üzerine monte ettiği, entegre ettiği silah sistemleri de burada. O da ziyaretçilerin ilgisini görüyor. Bakanlar buraya geldi, çocuklar buradaydı. Silah sistemlerinin önünde fotoğraflar çekiniyor. Tabi burada otomatik hedefleme sistemi bulunan Aselsan'ın yine yerli yapım, milli yapım silah sistemlerini görüyoruz ve terörle mücadelede son dönemde oldukça büyük katkıda bulunan silah sistemleri. Gerek Fırat Kalkanı Harekatı'nda gerekse Zeytin Dalı harekatlarında da Irak'ta gerçekleştirilen operasyonlarda da işte bu zırhlı muharebe araçları kullanılıyor. Dediğimiz gibi Aselsan sistemleriyle, yerli milli sistemleriyle donatılmış durumda. İçeride bahsetmekte fayda var, içeriden tekrardan Roketsan'la beraber milli piyade tüfeklerimizle beraber yerli silah sistemlerimizin tamamı şu anda bu fuarda sergileniyor. Türk savunma sanayi adeta fuarda gövde gösterisinde bulunuyor desek yeri var. Çok sayıda silah sistemi de görmek mümkün ve 12 Haziran'a kadar da bu silah sistemi, 12 Haziran'a kadar da bu teknoloji fuarı açık kalacak ve Ankaralılar bu fuarı görme imkanına bulunacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Evet, Serkan'a teşekkür ediyoruz. Adeta gitmiş gibi olduk.